Ver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaçın part üçünü çekeceğiz. iki yüz abone olduğumuz için eee, çekeceğiz dedik. iki yüz abonede part üçü. Eee, o zaman başlayalım. İlk kime olacak?
Hadi ilk, ilk kim kat, ilk kim saysın?
Sen say.
Tamam ben sayayım.
İpucu bir tane hakkın var.
Üç olsun ya.
Yok, iki.
Biraz olur.
iki.
Tamam iki. Sorun yok iki.
Okey. Şimdi
Saklanınca söyle.
tamam, saklandım.
Tamam. Hemen ipucu almayacağım.
Biraz sonra alsan biraz zaten biraz sonra alsan da şey fark etmeyecek.
Biraz dolanayım. <laughs> Ya oğlum arkamda biri geziniyor. Bu kim ya?
Siyahlı birisi mi?
Ha Mehmet Çınar bu ya. Lan burada yok. Nerede olabilir?
Şimdi ben burada ne yapayım? Oturayım.
İpucu ver.
Bir dakika. Oğlum bura ipucu verilecek bir yer değil ki. Ee, dur bakıyorum.
Ya oğlum ipucu ver. Oğlum alt tarafı bir ipucu, ipucu vereceksin. Neyine bakıyorsun?
Müze.
Oğlum dediğin yere baktım yok ya.
Müzedeyim. Oha lan bu ne? İskelet var. Katil kim? Arkadaşlar ee, eğer iki yüz elli abone gelirse katil kimi de çekeriz. Arkadaşımla belki bir ve bir atarız. Belki de çokluğu çekeriz.
Evet. Hatta hatta şey bile yaparız. İsterseniz yani sadece isterseniz P U B G bile oynarız. Her şeyi oynarız biz.
<laughs>
<clears throat> Oğlum ne? Her şeyi oynayamaz mı?
Oynarız da. Çek arkadaşlar bu arada e, videoların çekilmesi çok zor oluyor. Mesela bugün e, çok uğraştık çekmek için. Günün yarısını harcadım yani çekmek için.
Evet mesela mesela şey var. Ee, bir tane bir tane video çekiyoruz biz. Yani editlemesi öyle bir zor oluyor ki. Mesela e, biz biz hani hep şey videolar çekiyoruz ya. Bir tane kalın adam sesli videolar çekiyoruz ya.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi iki saattir bulamadı beni. Oo, jip var. Jip değil lan o, Ferrari.
Oğlum bu ne ya? Gördüm seni. Oğlum orada ip gibi duruyorsun.
<laughs> Ya arkandan geliyor bu şey. Dur şu ışığı kapatayım. Neyse buldun hadi. Şimdi ee, sen saklanacaksın.
Neyse ben geliyorum.
Ben sayacağım. Ya bir gider misin kardeşim ya? Seni istemiyoruz yanımızda, gider misin kardeşim?
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aga gider misin? Gittiymiş.
Gel lan buraya.
Çalacaktım neyse.
Bakın arkadaşlar. Bazıları ba- bilmeyenler için ders olsun. Dedelere bulaşmayın.
<laughs> Ay.
Yok dövüyorum. Bakın ben bir dedeyim. Çocuğu dövüyorum.
Aynen bu seri, bu seri katil dedi.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Üç ismi var. Neyse sayıyorum, hadi saklan.
Döv. Neyse boş ver.
Bekliyoruz. A- arkadaşlar saymıyorum ee, çünkü hiç uğraşmamıza gerek yok. Zaten kaça saat kadar sayacağımız hiç belli değil. Saklandığımızda söylüyoruz saklandım diye. Bekliyorum. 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 Bekliyorum.
Çok kolay bir yere saklanacağım. Bunu da bulamazsın ya. Saklandım.
Tamam. Geliyorum. İpucu. <coughs> Ya.
Ya oğlum daha başlar başlamaz ipucu mu olur?
Ya hadi ya, ver ver.
Tamam veriyorum.
Ver.
Ee, evim evim güzel evim. Canım benim.
Dünyanın en...
Canım benim yani. Şu an hissedebiliyorum. Bütün bütün şeylere bakıyorum. Bütün evlere bakıyorum.
Ama hiçbirisinde yoksun.
Hissedebiliyorum. Bak bir tane ipucu benden olsun. Bütün evleri ara gez bul.
Oğlum hepsine baktım, yoksun aga.
Hayır, evlerin içine bile bak. Bütün evlerin.
Ha, senin evin yok yani.
Yok. Birinin evinde hırsız olarak geziyorum. Gerçi gezmiyorum.
Hmm. Aa!
Lan!
Gel buraya.
Lan oğlum evi ya.
<laughs>
Ya oğlum bu, bu evi.
Ne yapıyorsun aga? <laughs>
Bak beni bulamazsın.
Burada bir de D parçacığı var.
Lan tıkılı kaldım. Lan kalkamıyorum. Heh. Bak ben burada, ben burada yokum.
Neyse. Say bakalım bebiş.
Ben burada yokum. Ben burada yokum.
Hayır say ya.
Lan bak kasayı patlatıyor.
La say ya.
Lan.
Ya say.
Lan ben reset çekeceğim. Uğraşamam. Ay, hayat.
Ulan hayat.
Koş dedem koş.
Koş denem koş.
Bak dede o kadar sakat, tekerlekli sandalyeyle gidiyor. Dedem çok sakat.
Arkadaşlar ta, e, şöyle bir oyun var. Takım çalışması. <laughs> Bu ne ya? Takım çalışması diye bir oyun var. O oyunu da oynayabiliriz. Ee, yani bilmiyorum, ya iki gün ya da bir gün sonra çekeriz o videoyu. Neyse ben saklanıyorum.
<laughs> Ne, ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ben big boy olduğum için buraya giriyorum. Big boy. Şaka yaptım. Ben big girl.
Sen ne? Saklandın mı?
Tamam, saklandım.
Oğlum tekerlekli sandalyeyle gezerken çok komik oluyor ya.
<laughs> Aa, bu arada şey R P de yapabiliriz.
Kim lan? Aa evet, R, R P değil oğlum, cahil.
<laughs>
Role player.
Oğlum R... Lan!
Lan bu ne oğlum? <laughs> Lan bu ne oğlum?
Tamam. Ben big boy'um, gelemezsin buraya.
Ya oğlum bir git ya. Oğlum bak işte bak. Tuval, tuvaletin içine girmiş. Yanımdan git. Pis. Üstünde saçında pislik vardır şimdi. Tuvalete girmişsin.
Gel buraya, saçımı sana süreceğim.
Hayır. Gelme. Çekme. Çıkma oğlum.
Arkadaşlar arkadaşlar bu arada senin kanalın ismi neydi lan?
Gelme. <laughs> Benim adım yok.
<laughs> Ay, benim adım yok kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bu arada e, benim adım ben YouTube'a benim adım yok yazarsanız benim adım bok diye bir şarkı çıkıyor. Ona bakmayın siz. O benim adım yok kanalı çıkmazsa e, Yavuz'un Yavuz'un videolarından e, banka soyma time videosuna yorum yaptım. Oradan bakabilirsiniz. Um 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 ismim.
Aynen. Aynen.
Okey.
Um um um. <laughs> Neyse. Taramalı.
<laughs>
Taramalı. Bu arada hiç bu arada hiç e, şey almıyoruz ha. E, ipucu almıyoruz.
Yavuz bir dedeme baksana. Dedem zıplıyor ya.
La git de Allah Allah.
Tekerlekli sandalyeyle zıplıyor.
Hadi hadi boş ver.
Daha ne istiyorsunuz oğlum?
Hadi.
<laughs>
<laughs> Ön kaldır.
Ya giderken çok komik.
<laughs> Ön kaldır hadi. <laughs> Tamam.
Saklandı.
İpucu ver canım. Sen şimdi nereye saklanmışsındır? İpucu ver canım. Duvara takıl. Oğlum hadi ya ipucu ver de Allah Allah.
Hospital gibi bir şey. Yani onun önündeyim.
Ee, ya biz bir peşin bırakmadı şu siyahlı ya. E, bir şuna bir şey yazayım. Oyundan çık. Aynen kardeşim ben öyle. Eminim.
Soğuk sıcak ipucusu vereyim mi?
Ver bakalım. Ya bir git Allah Allah ya. Lan.
Seni göremiyorum şu an.
<laughs> Şu an,
Neredesin oğlum?
şu an soğuk mu sıcak mı?
Neredesin ki oğlum sen? Ben seni göremiyorum daha. Nasıl soğuk bu sıcak?
Belediye ba Belediye başkanının e, Dur.
Heh, görüyorum seni şu an.
Görüyorsun.
Soğuk. Lan dondum. Sıcağa gel. Dondum.
Oğlum sıca sıcağı bilmiyorum ki ben.
Dondum. Dondum. Hırka ver bana. Dondum.
Ha.
Ay çok donuyorum.
Anladım.
Donuyorum şu an. Çok soğuk oldu. Çok soğuk olmaya başladı şu an. Çok soğuk. Üşüyorum. Çok üşüyorum.
Oğlum her yerde Oğlum her yerde Oğlum her yerde üşüyebilirsin.
Ay biraz sıcakladı, çok iyi oldu.
Ee, belki
Ay soğuk. Çok soğuk ya.
oğlum hava so
Oğlum çok soğukta gidiyorsun ya. Oğlum biraz sıcağa gel ya.
Oğlum ben
Oğlum çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak.
sıcak mı?
Ay çok soğuk. Çok soğuk.
Şu an ne?
Çok soğuk. Soğuk. Nereye gidiyorsun? Soğuk. Ya çok soğuk.
Ya,
Aha lan biraz ılık oldu. Ilık oldu. Çok ılık.
sıcak oluyor. Ya bir bırakın abi ya.
Ilık. Ilık. Ay biraz sıcakladı. Ah! Ah! Biraz soğuk. Oğlum çok sıcak. Lan soğuk oldu. Soğuk oldu. Lan çok sıcak. Lan yanıyorum. Yanıyorum. Ya.
<laughs>
Ya oğlum ya. Ya dedeyi nasıl bulamıyorsun ya? Ya dedeyi nasıl buldun ya? Of.
Neyse videoyu burada bitirelim bence.
Bence de. Bu bizi bırakmıyor.
Aynen. Arkadaşlar ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eee, ve ve bu bu çocuğun da bu bu çocuğun bizim peşimizi bırakmasını istiyorsanız ee,
Evet. Bu çok önemli bir şey. Benim kanalıma da abone olun. Abone olun, like atın.
aynen her like bir tokat.
Bak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Dedelere bulaşmayın.
<laughs>
Yoksa gel lan buraya. Önümden çık. Öleceğim.
Yakışıklı arkadaşımızın e, yüzüyle kapatalım bence. Hadi. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Gel dur dur gözümü göster. Lan.